Merhaba arkadaşlar, bu haftaki konumuz tam sayılarla bölme işlemi. Daha önceki haftalarda tam sayılarla toplama, tam sayılarla çıkarma ve tam sayılarla çarpma işlemini görmüştük. Son olarak tam sayılarda bölme işlemindeyiz. Tam sayılarda bölme işlemi yapılırken önce işaret belirlenir, çarpmada olduğu gibi, sonra sayılar bölünür. Tıpkı çarpmadaki gibi hatırlıyoruz. Aynı işaretli olduğu zaman işaretim artı oluyordu. Aynı işaret eksi eksi artı oluyordu. Zıt işaretlerim eksi oluyordu. Çarpmada bildiğiniz gibi. O zaman yapalım. Örnek yapalım şuradan. Arkadaşlar artı 10 artı 5 bölme işlemi var. Artı artı sonucum artı olacak. Sonra bölme işlemini yapıyorum. 10'u 5'e böldüm. 2. Şimdi işaretlerim aynı. O zaman artı. 8'i 2'ye böldüm. 4. İşaretlerim farklı. O zaman eksi. 6'yı 3'e böldüm. 2. İşaretler farklı. Eksi. 10'u 2'ye böldüm. 5. Tamam. 0 bir tam sayıya bölümü 0'dır. Fakat bir tam sayının 0'a bölümü tanımsızdır. Arkadaşlar tam sayılarda pay kısmı yani yukarısı 0 olabilir. Sonucum her zaman 0. 6 0 olamaz. Bu tanımsız olur. Yani 0 bölü isterseniz 100 yapın. Sonucum 0'dır. Tamam. İsterseniz 2 bölü 0 yapın. Bu tanımsızdır. Bir tam sayının 1 ile çarpımı veya bölümü kendisine eşittir. Bir tam sayının eksi 1 ile çarpımı veya bölümü ise o tam sayının zıt işaretlisine toplama işlemine göre tersine eşittir. 4 çarpı 1 4, 4 çarpı eksi 4, eksi 4. Bunu biliyoruz zaten. Aynı şekilde 4 çarpı 1 4, 4 bölü 1 4, 4 bölü eksi 1, eksi 4. Örnek çözelim. Önce işarete bakıyordum. Artı, artı. O zaman sonucum artı. 14'ü 7'ye böldüm. 2. İşarete bakıyordum. Eksi, artı. Farklı olduğu zaman eksi diyordum. Çarpmayla bölmede aynı kurallar geçerli. İşaret farklıysa sonucum eksi, işaretler aynıysa sonucum artılı çıkıyor. Şimdi normal bir şekilde 16'yı 2'ye böldüm. 8. Burada önünde işaret olmadığı zaman artı diyordum. Artı 50 artı 10. Artı artı olduğu için işaretim artı. Çünkü aynı işaretteler. 50'yi 10'a böldüm. 5.
İşaretlere bakıyorum. Önce işareti yapacağım. Artı eksi farklı olduğu için eksi. 24'ü 8'e böldüm. 3. İşaretler farklı. Eksi. 30'u 6'ya böldüm. 5. İşaretler farklı. Eksi. 36'yı 9'a böldüm. 4. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Önce işaret, sonra işlem. Eksi eksi. O zaman artı. Tamam. İşaretler aynı olduğu zaman artıydı. Şimdi normal bir şekilde 20'yi 4'e böldüm. 5. 3 tane olduğu zaman sırayla yapıyorum. Tıpkı çarpmadaki gibi. Önce şurayı yapıyorum. Sonra bununla. Şimdi işaretler artı eksi. Eksi 75'i 3'e böldüğüm zaman 25 bölü burada ne kalmıştı? Eksi 5. Şimdi işlemi yapıyorum tekrardan. Şimdi burayı buldum. Şimdi bununla işlemi yapıyorum. Eksi 25, eksi 5 işaret aynı olduğu için artı 25'i 5'e böldüm. 5. Sırayla yapıyordum. Eksi eksi artı olacak. 80'i 5'e böldüğüm zaman 16 bölü eksi 4. İşaretler farklı. Cevabım eksi. 16'yı 4'e böldüğüm zaman 4. Bölmeyi öyle de verebilir. Şu şekilde de verebilir bize bölmeyi. Kesirli şekilde. Aynı şey demek. Bunun önünde gizli bir artı vardı. Hiçbir şey olmadığı zaman artı oluyordu. Artı eksi. İşaretler farklıysa ne diyordum? Eksi. 36'yı 6'ya böldüm. 6. İşaretler aynıysa artı. 48'i 12'ye böldüm. 4. İşaretler farklı. Bunun önünde artı vardı çünkü. Eksi artı farklı olduğu için eksi. 26'yı 2'ye böldüm. 13. Sayma pulları arkadaşlar. Hepsinde vardı. Burada da var. Tam sayılarda bölme işlemi yaparken bölünen sayı kadar pul çizilir. Bölen sayı kadar parça ayrılır. Şimdi en başta artı 6. Bir tane kutunun içinde 6 tane artı pulum var. Neye bölüyorum? Artı 2'ye. Yani iki parçaya bölüyorum. Tamam. İki parçaya böldüm. Sonucum ne? Çıkan parçanın içinde kaç tane pul varsa. Bir tane parçanın içindeki pulu sayıyorum. 3 tane. O zaman cevabım artı 3. Tamam. Her bir grupta kaç tane pul varsa cevabım odur. Şimdi eksi 4. Eksi 4 neye böldüm? Artı 2'ye. Yani şuradan 2'ye böldüm. O zaman bir tane kutumun içinde ne kaldı? Eksi 2. O zaman cevabım eksi 2. Her bir kutuda ne var? Eksi 2. Tamam. Cevabım eksi 2. Örnek çözelim.
Arkadaşlar burada ne yapmış? Tam şuradan 2'ye bölmüş. En başta neyim vardı? Eksi 8. 8 tane eksi pulum vardı. Bölü kaça böldüm? Artı 2'ye. Eşittir. 2'ye böldüğüm zaman 2'ye böldüm. Bir tane kutuda kaç tane kaldı? 4 tane. O zaman cevabım eksi 4. En başta ne var? 6 tane artı pulum artı 6. Kaç parçaya bölmüş? Şöyle 3 parçaya bölmüş. O zaman artı 3'e bölmüş. Tamam. Kaç tane yaptı? Şimdi bir tane kutunun içinde kaç tane varsa o. Bir tane kutunun içinde 2 tane var. Artı 2. En başta eksi 9 tane pulum var. Yani eksi 9. Kaça bölmüş? 3'e bölmüş. Yani artı 3. Tamam. 3 parçaya böldüğüm için artı 3'e böldüm. Bir tane kutuda kaç tane var? 3 tane. O zaman cevabım eksi 3. Kaç tane var? 12 tane. Artı 12 bölü kaç parçaya bölmüş? 2 parçaya. O zaman artı 2. Sonucum ne oluyordu? Bir tane kutunun içinde kaç tane varsa bir tane kutunun içinde 6 tane var. Artı 6. Arkadaşlar bu hafta bir de şundan bahsedelim. İşlem önceliği. İşlem önceliği nasıl oluyor? Birden fazla işlemin olduğu durumlarda işlem önceliği aşağıdaki gibidir. Şimdi biz toplama, çıkarma, çarpma ve bölmeyi gördük. 3 tane farklı sayıyı farklı şekillerde işleme soktuğu zaman işlem önceliği hangisindedir? Önce işlem önceliği üslü sayı varsa üslü sayılarda, parantez içinde işlem varsa parantezin içindeki işlem yapılır. Ondan sonra çarpma ve bölme yapılır. Ondan sonra toplama ve çıkarma. Aynı önceliğe sahip olan işlemler yapılırken sağdan sola doğru ilerlenir. O zaman yapalım. Arkadaşlar çarpma işlemim var. Bölme işlemim var. Çıkarma işlemim var. Önce parantez içini yapıyorum. 7 ile 3 topladım 10. Tamam. Ondan sonra sağdan sola doğru yapıyorum. Şimdi burada öncelik buradan başlıyor. Tamam. Sağdan sola doğru dediği için yani en baştan sağa doğru gelin demek. Tamam. 10 ile eksi 8'i çarpmış. Eksi 8 eksen. Ondan sonra 2 ile bölmüş. Tamam. En baştan başlamış. Baştan geliyorum. İşlem önceliği. Yani bunda bunu değil de önce buradan işlemi yapmış. Eksi 80 bölü 2 artı 40. Eksi 80 bölü eksi 2 artı 40. Eksi 5 daha 35. İşlem önceliğine göre yaptık. Örnek çözelim işlem önceliğinden.
Arkadaşlar bölme var. Toplama var. O zaman işlem önceliğim neydi? Bölmede. Eksi 6, bunun önünde artı var. Artı 2. Farklı işaretler olduğu için eksi. 6'yı 2'ye böldüm. 3. Artı eksi 4. Tamam. Burada bildiğim bir şey vardı. Eksi eksi. İkisinde de toplama yapıyorum çünkü. Eksi eksi daha. Evet. Eksi. Çünkü ikisinde ortak işaret eksi. 3 ile 4'ü topladım. 7. Burada önceliğim artı var. Yani toplama var. Bölme var. O zaman bölmede eksi 8'i 2'ye böldüm. İşaretler farklı olduğu için eksi. 8'i 2'ye böldüm. 4. Artı en başta da 18. İşaretler farklıysa çıkartma yapıyordum. 18'den 4 çıktı. 14. Büyük olan işareti neydi? Artıyı alıyordum. Yani bu bizim için genel bir tekrar olmuş oluyor. Eksi 48, eksi 12. Şimdi arkadaşlar bölme işlemi var. Çıkarma işlemi var. İlk önce bölme işlemini yapıyorum. Bölme işleminin çünkü üstünlüğü vardı. İlk önce o işleme girerdi. Şimdi bölme işlemi yaparken eksi eksi ortak işaret artı oluyordu. Yani eksi eksi olunca aynı işaret olduğu için artı oluyordu. 48'i 12'ye böldüğüm zaman 4. Tamam. Burada da bir eksi 4 var. Artı 4 eksi 4 daha 0. Şimdi arkadaşlar şurada görüyor musunuz parantezi? Şunu büyüteyim. Biraz daha büyütelim. Evet. Şurada işlemi görüyor musunuz? Şurada bir parantez var. O zaman ilk önce parantezin içindeki işlemi yapıyorum. Eksi 5 çarpı eksi 5. Eksi eksi ortak olduğu şey aynı olduğu için artı 5'e 5 çarptım 25. Tamam. Şurada ne vardı? Artı 50. Şimdi sıradaki işleme geliyorum. Artı 50 bölü artı 25. İşaretler ortak olduğu için artı 50 25'e böldüm. 2. Buraya gelelim. Arkadaşlar şeye kadar yapalım. Ondan sonrasını size bırakayım. H'ye kadar ben yapayım. Bunlar da sizin olsun.
Hatta şu tarafı yapayım ben komple. Bu taraf sizin olsun. Şimdi arkadaşlar burada parantez içi önceliğim var. O zaman şurayı yapıyorum. Burada ne var? Bölme işlemi var. İşaretler farklıysa eksi. 12'yi 3'e böldüm. 4. Eksi 11 çarpı eksi 4'ten aynı işaretler olduğu için artı. 11 ile 4 çarptım. 44. Geldim. Öncelik işlemim toplamamı bölmemi bölme. Ama arkadaşlar burada bilmemiz gereken bölmenin üst kısmı aslında bir parantez şeklinde alır. Yani bizim önce bölmenin üstünü yapmamız lazım, tamam? Sanki parantezin içini yapıyormuşuz gibi düşünün. Şimdi burada eksi 5 artı artı 5 0, 0 bölü 4 de 0'dır. Bunu yapalım. Önce üstü ayrı, altı ayrı yapıyorum. Sanki bunlarda parantez varmış gibi, tamam? Parantez varmış gibi yaptığım zaman eksi eksi aynı işaret çarpma işlemi var burada. Artı 20 ile 3 çarptım 60 bölü diyorum. Farklı işaret eksi 6 ile 5 çarptım 30. Bölme işleminde farklı işaret olduğu zaman eksi 60'ı 30'a böldüm 2. Sırayla yapınca sonucu buluyoruz arkadaşlar. Buradaki işlemleri yapalım. Evet, buradaki işlemleri yapalım arkadaşlar. Bölme işlemi ne bu? 0 bölü eksi 2. Üstte 0 olduğu için cevabım 0'dı. Bu neydi? 26 bölü 1. İşaretler aynı. Artı. 26'yı 1'e böldüm. 26. Burada arkadaşlar çarpma işlemi var. 0 ile eksi 15 çarptığım zaman 0. Bölme işlemi var. Eksi eksi artı. Yani aynı ortak işaret olduğu için. Aynı olduğu zaman artı oluyordu bölmede. 15'i 1'e böldüm. 15. Bunun önünde artı var. Gizli. Farklı işaret olduğu için eksi. 16'yı 1'e böldüm. 16. Aynı şekilde ne yapıyorduk? Farklı işaret eksi. 18'i 1'e böldüm. 18. Farklı işaret eksi. 8'i 1'e böldüm. 8. Arkadaşlar burada ne diyor? Eksi 3 bölü 0. 0 aşağıda olduğu için neydi bu?
Tanımsız. Eksi 25 artı 1 çarpma işlemi arkadaşlar buradaki. Farklı işaret olduğu için eksi 25 ile 1'i çarptım. 25. Arkadaşlar burada farklı değişik bir örneğimiz var. Büyüktür küçüktür yapalım diyor. Aşağıdaki işlemlere göre kutuları küçük, büyük veya eşit sembolleri koyunuz. Şimdi arkadaşlar artı 15 eksi 26 çarpıldığı zaman sonucu işaretler farklı olduğu için eksi olacak. 15 ile 26'yı çarptığım zaman büyük bir sayı olduğu için eksili olduğu için sıfırdan küçük. Geldim buraya. Eksi eksi artı olacak. 3 ile 45 çarptığım zaman 135 sıfırdan büyük. Buraya geldiğim zaman eksi eksi artı, artı artı artı. Bu sayıları çarptığım zaman büyük bir sayı olacağı için sıfırdan büyük. Geldim buraya. Arkadaşlar eksi 13 ile 0'ı çarptığım zaman 0. 0 bölü 5 0. O zaman 0'a eşitmiş. Eksi eksi çarptım artı. Artı eksi çarptım eksi. Demek ki sıfırdan küçükmüş. Arkadaşlar eksi ile eksi çarptım artı. Burada da 0'ı eksi 9'a böldüğüm zaman 0. Demek ki buradaki artılı sayı sıfırdan büyük. Evet, şurada güzel bir örneğimiz var. Şu örneği yapalım. Aşağıdaki işlem şemasında boş kutuları verilen işlemlere uygun şekilde doldurunuz. Bölme işlemlerini yaparken soldaki sayıyı sağdaki sayıya bölünüz. Soldaki sayıyı sağdaki sayıya bölünüz. Şimdi arkadaşlar bunlar aynı hizada olduğu için farklı renkle yapacağım. Görün istiyorum. Eksi 10, eksi 2 bölme yaptım. Eksi eksi olduğu için aynı işaretten artı oldu. 10'u 2'ye böldüm 5. Artı eksi farklı işaret olduğu için eksi.
Burada da 4 bölü 3 kaldı. Arkadaşlar burada tamam. Eksi artı eksi. Pardon, bakın arkadaşlar. Kutuların içinde hangi işlemi yapacağımızı göstermiş zaten. Burada çarpma var. Burada bölme var. Burada bölme var. Çarpma varmış burada. Artı eksi. Eksi. 4 ile 3 çarptım. 12. Eksi artı eksi. Bölme işlemi yap diyor. 8'i 2'ye böldüm. 4. Şimdi geldim. Farklı renge geçelim. Arkadaşlar burada artı 5, eksi 12. Şurada çarpma işlemi var. Demek ki bunların ikisini çarp diyor. Artı eksi, eksi. Bu renk olmadı. Şöyle yapalım. Eksi. 5 ile 12 çarptığım zaman 60. Burada bölme işlemi var. Eksi 12 eksi 4'e böl diyor. Eksi eksi aynı işaret olduğu için artı. 12'yi 4'e böldüm. 3. En son işlemde bana çarpma yap diyor. Eksi 60 çarpı artı 3. İşaretler farklı olduğu için eksi. 60 ile 3'ü çarptım. 180. Tamam. Kutucukları böyle doldurduk. Arkadaşlar bu hafta bölme, birazcık da çarpma kattık araya. Bölme işlemini de bitirdik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.